Kumandan beni hülleci yaptı.
Ya peki.
İyi ama o hülyeci olamaz.
Niye olamazmış?
Çünkü ben ben değilim.
Sen sen değil misin?
Melek teyze, senin asıl süt oğlun bu.
Ben.
Aa! Ya sen kimsin?
Ben Şaban'ın arkadaşı Ramazan'ım.
Evet, arkadaşım Ramazan. <laughs>
Yani benim süt oğlum bu mu?
Evet, süt anne. <laughs>
Gel! Gel otur bakayım şöyle.
Oturayım bakayım şöyle.
Bak Yasemin, tıpkı anası. Şıp demiş de burnundan düşmüş.
Öyle mi? <laughs>
Dur bakayım. A vallahi öyle. Amanın da benim güzel oğlum maşallah.
Şu gözlere bak, hiç değişmemiş.
Yok canım. <laughs>
Zaten bunu hiç gözüm tutmamıştı.
Benim de.
Benim de.